Bugün Türkiye'nin en genç şehrindeyiz. Urfa'da Odabaşı servisinin açılışını yapıyoruz. Büyük tablodaki bütün bayi yeniden yapılandırmasının bir parçası olarak hem bize hem Odabaşı'na hem Urfa'ya hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Yaklaşık altı ay önce başlayan servis hizmetlerimiz şu an son hızıyla sürüyor. İnsan kaynaklarından teknolojik altyapısına, demirbaş ihtiyaçlarına kadar Mercedes-Benz Türk A Ş ihtiyaçlarında bir tesis kurmuş olduk. Tesisimizin Mercedes-Benz Türk A Ş ailesine, müşterilerimize ve Şanlıurfa ilimize hayırlı olmasını diliyorum.
Bayi ağı yatırım stratejimizin bir sonraki ayağında bugün Şanlıurfa'dayız. Odabaşı yetkili servisimizin açılışındayız. Burası bizim için çok önemli bir tesis çünkü burayı yalnızca yenilemedik, burayı sıfırdan oluşturduk. Kamyon ve otobüs müşterilerimize yerinde daha yakından hizmet vermek için yeni bir noktamız var artık. Teşekkür ediyorum ve Odabaşı ailesine hayırlı olmasını diliyorum.